Selamünaleyküm. Emel'den Her Şey YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni ilk defa görenler olursa, ilk böyle önerilenlerde ilk gören olursa takip etmeyi lütfen unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Like atmayı tabii ki de unutmayın. Like, e, ne kadar çok fazla like olursa biz de o kadar önerilenlere çıkacağız inşallah. Beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bir de hani ne kadar fazla like olursa ben de ona göre e, inşallah daha böyle değişik değişik içeriklerim var. E, sizlerle paylaşacağım. Onu da ben e, daha önce de paylaştım, daha önce de bildirdim ama tabii yeni böyle arkadaşlarımız gelirse e, yeniden hani gelen arkadaşlarım için söylüyorum. Söylemek istedim daha doğrusu. Bugün ne yapıyor Emel? Bugün de e, kızartma yapacağım. Odun ateşinde kızartma yapacağım. Akşam yemeği işte. Akşama hazırlık böyle. Ali dedim gelmeden e, kızartmayı yapayım dedim. Daha doğrusu o gelince geldikten sonra yapayım dedim. Onda şimdi başladım artık. Aşağı iniverdim. Sıcak sıcak yiyelim diye. Yukarıda soydum şeyi, patatesleri. Soydum, yıkadım. Getirdim. Patlıcanlar, biberler işte öyle getirdim. Bugün kızartma günü. Odun ateşinde kızartma yapacağız işte nasip olursa. Dediğimiz gibi. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni ilk gören bacılarıma da söylüyorum, kardeşlerime de söylüyorum. İnşallah iyisinizdir. Tekrarlıyorum, lütfen takip etmeyi unutmayın. Ne kadar e, takip olursa, ne kadar önerilenlere çıkarsak o kadar da değişik değişik içeriklerim var inşallah. Bundan sonra öyle şeyler düşünüyorum, bilmiyorum. İnşallah siz de beğenerek izlemiş olursunuz. İşte böyle bugün kızartma yapacağız. Bilerek büyük büyük patates aldım bu hafta. Böyle fazla olarak. İşte bugün de dedim yapayım. Şimdi ayrı ayrı yapacağım. Biraz e, patatesleri ayrı yapacağım. Hepsini değil de çocukların yiyeceği kadar patatesi ayıracağım işte. Öyle ayrı yapacağım. Kendimiz yiyeceğimizi ayrı yapacağım böyle. Domates getirdim. Orada sarımsak var. Onlardan da katacağım içine.
Böyle işte. Yine her zamanki gibi kızım kameramanım oldu değil mi anneciğim?
Evet.
Bizim.
Ayaklarım gözüküp duruyor ya.
Gözüküp duruyor mu? Gözüksün kızım.
Evet.
Bir şey olmaz. Kibarcık ayaklarım çıktı mı annem? <laughs> İşte.
Beni duyurdun herkese. Duyurmayayım dedim. Ayaklarımı göstermeyeyim dedim ama yine de.
He. Herkese duyurduk mu?
Evet.
Ay teyzelerim bir şey demez annem. Ne diyecekler gıcımın ayaklarına, değil mi annem?
<laughs>
Hem dost başa bakarmış, düşman ayağa.
Ya.
Bunu da böyle unutmayalım. Hı. Allah'ım hep iyilerle karşılaştırsın değil mi annem?
Evet.
Kötü insanlarla karşılaştırmasın Rabbim.
Evet.
Bayağı büyükmüş Ecrin bunlar da beya.
Evet. Anne, sana bir şey soracağım.
Sor.
Şimdi e, dünyada tam e, dört yüz bin e, hayvan ve bitki ölüyor.
Hı. Nasıl yani? Her gün mü?
E, bunun için sö- e, sözlerin ne olmalı sence öldüren kişilerin? Ne de, ne demeyi düşünüyorsun?
Öl Senin dediğin şeyi ben çok iyi anladım aslında Ecrin. Öldüren kişiler insanlar. Değil mi?
Evet. Mesela ben bir kere evet e, ben e, ben bir kere şey e, T R T belgeseli şeye bakıyordum.
Doğaya zarar veriyoruz, öyle mi?
Ondan sonra orada şey televizyona bakarken şey gördüm.
He.
E, adı neydi? E, bir tane böyle Afrika'da gergedanlar var. Gergedanların e, Afrika'daki insanlar e, şeylerini alıyor.
Hı.
Kemik e, üstündeki o sivri şeylerini alıyor.
Hı.
Kesip alıyorlar. Ondan sonra götürüyorlar onları satıyorlar.
İşte kim zarar veriyor? İnsanlar zarar veriyor.
Evet.
Doğadaki varlıklara insanlar zarar veriyor.
Mesela biz yolda yürüyoruz ya da ormanda yürürken bir tane çiçeği mesela görmeyip zarar veriyoruz her zaman.
Evet. Evet. Mesela dışarıda şey yapıyoruz. Bak orayı da göster annem. Sakız falan çiğnediğimiz zaman hemen dışarıya atmayalım.
Hı hı.
Onları kuşlar bir şey sanıp da yerler.
Ve o çok güzel şişirdi.
Heh, düşürdük de. Acele ettik, düşürdük.
Evet.
Hı.
Boncuk da her tarafımızda geziniyor.
Gezinsin bakalım. Hı. Ne oldu lan?
Bu arada YouTube'da ilk kez Boncuk'un adını söylüyoruz değil mi?
Birkaç defa söyledik galiba annem.
Hı.
Şey, bahçeyi, bahçeyi çekerken söyledik herhalde.
Şimdi bir daha atalım. İçine sıçramasın bunu. Dikkat et.
Tamam.
Tamam. Oh. Birbirinden kopmuş ki. Yanacak diye bekliyoruz biz de. Şöyle yapalım. Birleştirelim şunları. Hı. Sıra geldi biberlere. Aslında ben bunları patlıcanlarla birlikte karıştırıp da yapıyordum ama bugün böyle denk geldi. Hı. Zaten az kaldı hemen. Hı. Altını ölçerelim. İyi yanıyor. Patatesin değişmiş rengi. Tuzlayınca.
Hı hı.
Bir patlıcan kaldı. Hayırlısıyla bunu da yapalım.
Sonra da o da bitiyor. Şey yapacağız sonra.
Biraz atalım altını. Yanı yanı verse bitiriversek hemen.
Evet.
Yok. Bekle bekle bekle. Bekle Allah bekle. Titretme ama.
Tamam. Yapmamaya çalışacağım.
Tamam hadi bakalım. Hı. Son patlıcanlar da oldu. Altı yanı yanı verse hemen olacak da.
Evet.
Yanmayınca. Bunları da alalım. Süzelim. Çatlatmadan inşallah çatlatmayız. Bismillah. Uy. Çok yanmış.
Hı. Ya.
Evet.
Son olarak bunları yapıyoruz ve bitiyor. Buradan sucuk gibi gözüküyor anne.
Hı.
Sucuk gibi gözüküyor buradan.
Sucuk gibi mi?
Evet.
<laughs>
Kıpkırmızı ya.
Evet, şimdi de sarımsak yapalım. Burada sarımsaklarımız var.
Hı, babaannem.
Hmm. Şöyle.
Uy.
Ben açtım.
Annem açtı, daha pişirme, pişmemiştir.
İşte kızım.
Pişti mi? Kapatayım mı?
Ay Oğuz mu, Oğuz mu açmış onu? Kapat, kapatsana oğlum, kapat. Hay Allah kahretmesin ya. <clears throat> Görüyor musun sen Oğuz'un yaptığını? Of. Bisküvili pasta yapmıştım çocuklara, pudingli bisküvili. Onu da büyük şeyin üstüne koydum. Fırının içine koydum daha doğrusu. Oğuz da gel balkonda olunca. Biz burada aşağıdayız kızartmayı yaparken. Ah ya Rabbim ya.
Açmış fırını ve
Fırının şeyini açmış, elektrik açmış. İçindeki yaptığım şey yanmış. Vay Allah'ım vay. Tüh. Böyle olacak gari. Olacak. Bugün çok yaramazlık yaptı Oğuz ya. Daha şeyde e, çamaşır deterjanı da boşaltmış şeyin içine. Makinenin içine daha bakalım yukarıya çıkmadık. Babası öyle diyordu. Ah Oğuz ah. Sarımsakları da doğruyorum içine. Koy oğlum yere koyuver.
ama e, sarımsak anne daha çabuk yanıyor değil mi?
Hı. Görüyor musun sen Oğuz'un yaptığını? Hay Allah'ım ya. Neyse kızım bitince şey yapalım, çekelim abi.
Aziz Allah.
Evet arkadaşlar. Bitirdik. Şöyle alalım üstüne.
Bu sizinki, öbürkü de bizimki, değil mi?
Evet anneciğim. Hı. Bu şeyi tavaya alıvereyim ben ya. Bir dakika. Görüyor musunuz canlarım? İşte biz kaçar. <laughs> İbrahim. Annem yağ bidonunu al İbrahim. İbo. Yağı al anneciğim. Ondan sonra da ışığımızı kapat gel.
Ben babaannem giderdim.
İşte. Tamam.
Ceviz atmak.
Tamam. İşte böyle canlarım.
Biz kaçar. Ah Oğuz ah. Şu Oğuz'un yaptığına bakın bir teyzeleri ya. Biz aşağıda kızartmayı yaparken o da yakmış. Bisküvili pudingli pasta yapıverdiydim çocuklara işte. Onu da fırının içine koymuştum. Büyük tepsi olduğu için böyle fırının içine koydum. Oğuz da halletmiş. Şöyle bakın. Ah, aynı kek gibi olmuş. Hala sıcak. Yani çok sıcak da değil de işte ılık. Şuna bak. Bunların hepsi puding üstündeki. Hep yanmış. Allah'ım ya Rabbim ya. Gün geçmiyor ki yaramazlık yapmasın Oğuz. Bakın bir de bir şey daha göstereyim ben size. Bakın teyzelere bir de şuna bakın. Bunu da doldurmuş böyle. Biz aşağıdayken kızartma yapayım diye aşağı indiydim ya işte ocaklıkta siz de gördünüz. Öyle. Bunu da öyle halletmiş. Tamam. Doldurmuş ne varsa yerlere dökmüş. Yerlerde bilen var. Hepsi süpüreceğim şimdi, bunları çıkaracağım. Neyse işte böyle canlarım. Sağlık olsun ne diyelim artık. <laughs>